Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf, şanlı ve şerefli Kur'an'a andolsun ki, doğrusu kafirler kendi işlerinden uyarıcı bir peygamber geldiğine şaşırdılar da dediler ki, bu şaşılacak bir şeydir. Öldüğümüz ve bir toprak olduğumuz vakit mi tekrar dirileceğiz? Bu dönüş çok uzaktır. Fakat biz toprağın onlardan neyi eksilttiğini elbette biliyoruz. Yanımızda her şeyi kaydedip muhafaza eden bir kitap vardır. Doğrusu hak kendilerine geldiği zaman yalanladılar da şimdi karma karışık bir ıstırap içindeler. Artık üstlerindeki göğe bakmazlar mı ki onu nasıl bina etmiş ve süslemişiz. Onun hiçbir çatlağı yoktur. Yeri de nasıl uzatmış, üzerine sabit dağlar oturtmuşuz. Orada görünüşü güzel, her çeşit bitkiden çiftler yetiştirdik. Bunlar Allah'a yönelen her kula, gönül gözünü açmak ve ona ibret vermek içindir. Bir de gökten bereketli bir su indirip de, onunla bağlar, bahçeler, ve biçilecek taneler bitirmekteyiz. Tomurcukları birbiri üzerine dizilmiş uzun boylu hurma ağaçları yetiştirdik. Bunları kullara rızık olması için yetiştirmekteyiz. O su ile ölü bir toprağa can verdik. İşte hayata çıkış da böyledir. Onlardan önce Nuh'un kavmi, Res halkı ve Semut da yalanlamıştı. Ad, Firavun, Lut'un kardeşleri de yalanladılar. Eyke halkı ve Tübba kavmi de bunların hepsi peygamberleri yalanladılar da onlara azabım hak oldu. Biz ilk yaratmada acizlik mi gösterdik? Doğrusu onlar yeni bir yaratılıştan şüphe içindedirler. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz. Ve biz ona şah damarından daha yakınız. Onun sağında ve solunda oturmuş iki melek zabıt tutarken, insan hiçbir söz söylemez ki yanında onu gözetleyen, dediklerini zapt eden bir melek hazır bulunmasın. Ölüm sarhoşluğu gerçekten geldiğinde, ey insan, işte bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir. Sura üfürülür. İşte bu tehdidin gerçekleşme günüdür. Her can kendisiyle beraber bir sevk memuru ve bir şahit bulunduğu halde gelir. Allah ona andolsun sen bundan gaflet içindeydin. Şimdi senden gaflet perdesini kaldırdık. Bugün artık gözün keskindir der.'' beraberindeki melek, işte yanımdaki hazır der. Allah iki meleğe buyurur ki, haydi ikiniz atın cehenneme her inatçı körü. İyiliklere sürekli engel olan, saldırgan şüpheciyi, o ki Allah'ın yanında başka ilah edinmiştir. Haydi ikiniz birlikte onu şiddetli azaba atın.'' Yanındaki arkadaşı şeytan der ki, Rabbimiz ben onu azdırmadım fakat kendisi derin bir sapıklık içindeydi. Allah buyurur ki, huzurumda çekişmeyin. Ben size daha önce uyarıcı göndermiştim. Benim huzurumda söz değiştirilmez. Ve ben kullara asla zulmedici değilim. Biz o gün cehenneme doldun mu diyeceğiz. O da daha fazla var mı diyecektir. Cennette kötülükten sakınanlara yaklaştırılır. Zaten uzak değildir. Onlara denir ki, işte size vaat edilen bu cennet, Allah'a yönelen, onun emirlerine riayet eden, görmediği halde Rahman olan Allah'tan korkan ve ona yönelen bir kalple gelenlere mahsustur. Şimdi Selam ve selametle oraya girin. İşte sonsuzluk günü budur. Orada onlara ne isterlerse vardır. Katımızda daha fazlası da vardır. Ey Muhammed! Biz onlardan önce kendilerinden daha kuvvetli olan ve beldeleri delik deşik eden nice nesilleri helak ettik. Hiç kurtuluş var mı? Şüphesiz ki bunda kalbi olan ve hazır bulunup kulak veren kimse için elbette bir öğüt vardır. Andolsun ki biz gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri altı günde yarattık. Bize hiçbir yorgunluk da dokunmadı. Ey Muhammed! Onların söylediklerine karşı sabret. Güneşin doğuşundan önce sabah namazını ve batışından önce de öğle ve ikindi namazlarını kılarak Rabbini hamd ile tesbih etti. Geceleyin akşam ve yatsı namazlarını kılarak namazlardan sonra da vitir ve nafile kılarak onu tesbih etti. Bir münadinin yakın bir yerden sesleneceği güne kulak ver. O gün insanlar o çağrıyı gerçek olarak duyarlar. İşte bugün kabirlerden çıkış günüdür. Gerçekten biz hem yaşatırız hem öldürürüz. Sonunda dönüş yalnız bizedir. O gün yer yarılır, insanlar kabirlerinden çabucak çıkarlar. İşte bu sadece bize göre kolay bir toplanmadır. Biz onların söylediklerini daha iyi biliriz. Sen onlara karşı zor kullanacak değilsin. O halde sen benim tehdidimden korkanlara bu Kur'anla öğüt ver.